Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile Hasan Kalyoncu Üniversitesi İşbirliği'nde yirmi iki Mart Dünya Su Günü dolayısıyla Sessiz Zamanlar Fotoğraf Sergisi açılış töreni düzenlendi. Gaziantep Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü ile Hasan Kalyoncu Üniversitesi İşbirliği'nde fotoğraf sanatçısı Özlem Acaroğlu'nun su konulu Sessiz Zamanlar Fotoğraf Sergisi Gaziantep Sanat Merkezi'nde düzenlenen açılış töreniyle ziyaretçilerine kapısını açtı.
Analog e, filtrelerle ve analog makinelerle başladığım e, iki binli yılların başından itibaren çalıştığım bu serüvenime dijital fotoğrafçılıkla beraber N D filtreler dahil olduğu zaman N D filtrelerin en iyi suda sonuçlar verdiğini gördüm. Ve su pozlayarak devam ettiğim bu proje ülkemdeki su kaynaklarını nerede olursa olsun görmemi ve insanlara göstermem konusunda beni hep teşvik etti.
Biz de öyle bir şehirde yaşıyoruz ki ismi suyun gözü ve dünyada artık kuraklıkların, suya erişimin çok zor olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ama şükürler olsun ki bizler yüz kırk kilometre mesafeden içilebilir kaliteli suyu getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Suya ihtiyaç var ve gerçekten Sayın Bakanımız, Belediye Başkanımız ve müdürleri Gaziantep'i susuz bırakmamak için, Allah kimseyi susuz bırakmasın.
Şu an şehrimize dağ suyu ve kar suyu geliyor. E, ham su kalitesi yok, iyileşmiş su geliyor. Kültürle, sanatla suyun önemini çok iyi anlamamız, anlatmamız ve geleceğe taşımamız lazım. Sloganımız Gaziantep'te su, Çeşme'de içilir diyorum.
Mars'ta bir araç hayat arıyor biliyorsunuz. Aradığı aslında hayat dediğimiz şey su. Su arıyor. Suyu bulsak dünyanın başka dünyalar olduğuna inanıp oralarda dolacağız.
Gerçekten dünyanın dörtte üçü sularla kaplı ama sadece yüzde iki buçuğu tatlı su kaynağı. Çok kıymetli bir hazine bizim için. Suyun tabii güzelliğini de seyretme imkanı sunacak. Sergiyi gezmedim ama öyle umarak yola çıkıyorum.
Bu Rumkale'yi de güzelleştirdiği gibi yine Rumkale'den bir